Gençliktir. Bu salondaki gençlik tarihini çok iyi bilen, çok seven, devraldığı mirasın omuzlarındaki yükünün farkında olan bir gençliktir. Bu gençlik kavganın, çatışmanın değil, dayanışmanın ve kucaklaşmanın tarafında olan bir gençliktir. Burada Türkiye'nin umudu var. Burada sadece Türkiye'nin değil, Orta Doğu'nun, Balkanların, Kuzey Afrika'nın umudu var. Adaletten, hak ve hakkaniyetten ayrılmadan, kimsenin hukukunu çiğnemeden ve çiğnetmeden kardeşliğimize, barışımıza, gönül birliğimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Mutlulukla ifade etmeliyim ki, bugün artık zorlukların birçoğunu geride bırakan sosyal bir hukuk devleti olarak hem sosyal restorasyonunu hem demokratik açılımlarını büyük ölçüde tamamlayan, sürekli atılım içerisinde olan yeni bir Türkiye var. Sözlerime son verirken bir hoş geldiniz diyor ve toplantımıza katıldığınız için sizlere teşekkür ediyorum.
Gençlik siyasetini AK Parti'de yapılıyor. Bunu 12 senede teşkilatımızla birlikte kanıtlamış durumdayız. Şu anda AK Parti'nin Türkiye genelinde 2,5 milyona yaklaşan bir gençlik, yani genç üyesi var. Manisa'da da bu sayı 25 bin civarında, 25 bin küsür. Tabii biz her zaman iddia ediyoruz. Türkiye'deki en büyük gençlik hareketi, en büyük gençlik STK'sı AK Parti Gençlik Kolları Teşkilatları'dır. Bunda övünüyoruz, bunda şeref duyuyoruz. Bu teşkilatın içinde olmaktan gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Sizlerle yol yürümekten gurur duyuyorum, onur duyuyorum. İnşallah da önümüzde 2015 genel seçimlerimiz var. Yine Manisa'da bizim hedefimiz 6 milletvekili, 6 milletvekilimiz sandalyesine sahip olmak. İnşallah da bunu başarmak için biz gece gündüz gençlik olarak üzerimize düşen ne görevler varsa bir fiil yapacağımızın teminatını bu kürsüden sizlere bugün itibariyle veriyorum. İnanıyorum ki Gençlik Kolları ilçe başkanlarım da, Gençlik Kolları Yürütme Kurulu'ndaki arkadaşlarımız da bu temenniler içerisindedir ki görüyoruz ve gittiğimiz ilçelerde de bunu her zaman istişaresini yapıyoruz. Fikirleri tartışıyoruz. Fikirleri tartıştıkça yeni programlar ortaya çıkıyor. Bu temennide, bu düsturda, bu doğrultuda gittiğimiz zaman her zaman başarılı olacağımıza inanıyorum. Gönülden de bunu söylüyorum.
Tabii <clears throat> 12 senedir AK Parti hükümeti gençlik için ne yaptı? İşte bunu saymakla bitiremeyiz. Gençlik Spor Bakanlığı'na, Milli Eğitim'le, üniversitemizde, biliyorsunuz ki üniversitede harçlarımız kalktı. Biliyorsunuz ki Manisa'da, ben Manisa genelinden konuşuyorum, yurt sayısı 5000 kapasiteyken şu anda en az 10 bin, 15 binlere çıktı yurt kapasitemiz üniversite öğrencilerimiz için. Bakıyorsunuz yeni fakülteler açılmaya başladı. Tabii ki bu bizim milletvekillerimizin ve iktidarımızın sayesinde oluyor. Yeni fakülte, yeni öğrenci, yeni yurtlar, yeni yaşam ortamları, yeni gençleri sosyal hayata alıştırma, evlerinden dışarıya çıkıp başka illerde gurbette yaşayıp burada üniversite okumasını artık bu teminatı sağlayan yine bu iktidardır, yine bu partidir. Biz bununla övünüyoruz. Biliyorsunuz ki Milli Eğitim bilgisayarına, tablete artık öğrencilerimize bunları vermeye başladı. Türkiye teknolojisi gelişti ve bu teknolojiyi de ilk etapta Milli Eğitim'de kullanmaya başladı.
Koşan, iş yapan, bir fiil işçi gibi çalışan ama görüşlerine değer verilmeyen, görüşleri pek sorulmayan bir gençlik sahada gördüğümüzü kastediyorum. Ben bundan muzdaribim. Evet, gençlerimiz bayrak asacak. Su getirilecekse getirecek, koşacak, iş yapacak, gel dediğinde gelecek, kalk dediğinde kalkacak, AK Parti'ye, millete hizmet edecek. Ama yeri ve zamanı geldiğinde gençlerimiz kendilerinin görüşleri mutlaka alınacak. İstişarede mutlaka onlar bulunacak. Eskiden gençlerimiz büyüklerim bilir, ben bilmem, büyüklerim bilir. Böyleydi. Şimdi gençliğimiz, ak gençlik öyle demiyor. Evet, büyüklerim iyi bilir, tecrübeleri vardır ama benim de bu ülke adına söyleyeceklerim var diyor. Var demeli, bunu da bütün ana kademe, kadın kolları ve gençlik kollarındaki arkadaşlarımız da bu gençleri bu partinin, bu teşkilatın vazgeçilmez bir üyesi olarak görmelidir. Bu konuda teşkilatlarımızın ana kademelerine ve gençlik kolları, kadın kollarına büyük görevler düşüyor. Bu kadar gayret sarf eden, neredeyse AK Parti'nin işçileri gibi çalışan gençlik teşkilatının beklediği aslında istişarede kendilerine de söz verilmesi ve sözlerine değer verilmesi, hiç olmazsa teşekkür edilmesi. Ben milletvekili olarak sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Tabii ki gençlerimizin siyaset anlayışı eski siyaset anlayışından farklı, farklılık arz ediyor. Eskiden seçim çalışmalarında kahve mitingleri oluyordu. Biz de katılıyorduk o mitinglere. Büyüklerimizi, Bülent Arınç abimizi, Hüseyin Tanrıverdi
Mücadeleye devam ettiğiniz zaman işte en başta beni görüyorsunuz örnek olarak. Hepinizin de önü açık. Rabbim inşallah hepinizin gönlüne göre versin. Rabbim inşallah bu güzel partimizde, gurur duyduğumuz partimizde, onur duyduğumuz partimizde bu güzel siyaseti yaparken de Rabbim sizleri inşallah daha güzel mevkilere, daha güzel makamları inşallah sizlere nasip etsin diyorum. Evet, değerli arkadaşlar, bizler gençliğe çok büyük önem veriyoruz. Parti olarak önem veriyoruz, hükümet olarak önem veriyoruz. Ve diyoruz ki eğer geleceğinizi teminat altına almak istiyorsanız gençliğinize önem veriniz, gençliğinizi geliştiriniz. Bu açıdan hükümetimiz iktidara geldiği günden itibaren bütçede en büyük payı eğitime ayırıyor. Biz gençlik diyoruz ama içi boş gençlik demiyoruz. Biz gençliğimizi dinamik, eğitimli, donanımlı bir şekilde Türkiye'yi sizlere emanet etmek istiyoruz. Geleceğimizi teminat altına almak istiyoruz. Değerli arkadaşlar, bakınız. Gençliği hayatta olmayan bir cemiyet, bir topluluk yatalaktır. Dolayısıyla gençliğimiz bizim devamlı hayatta olacak, ayakta olacak, diri olacak, donanımlı olacak ve biz yatalak olmak istemiyoruz. Biz coğrafyamızda lider, bölgemizde lider, dünyada lider ülke olmak istiyoruz. Bunu da çok iyi biliyoruz ki ancak sizlerle başarırız. Dolayısıyla sizler bizler için çok önemlisiniz. Dolayısıyla bizler de sizlere çok önem veriyoruz. Bulunduğunuz makamları, mevkileri, koltukların kıymetini bilin ve yarınlarımızda temin altına alabilmek için de daha çok, daha çok, daha çok hep birlikte çalışalım diyorum. Evet. Değerli arkadaşlar, biz bugün burada Akhisar'ımızda hem eğitim çalışması yapacağız, hem istişare toplantısı yapacağız. Kendimizi bugüne kadar AK Parti gençliği olarak, teşkilatlar olarak neler yaptığımızı öyle zannediyorum ki basına kapalı bölümde tek tek anlatacağız. Teşkilatımızın ne kadar diri olduğunu konuşacağız. Teşkilatlarımızın toplantılarını Her hafta mı, 15 günde bir mi, ayda bir mi yaptığını tek tek burada il başkanımız sizlere öyle zannediyorum ki öğrenecek. Zaten biliyordur da bir daha hepinizin huzurunda ne yapacağız? Kendimizi bir daha gözden geçireceğiz. Evet, bu toplantı inşallah Rabbim hayırlara vesile olsun diyorum. Hayırlı olur diyorum. Her ay mı yapıyoruz başkanım bu toplantıları bilmiyorum ama yoksa ilçe danışma, il danışma gibi mi oluyor bu toplantı?
Her ay
Yoksa bu özel toplantı mı?
bu eğitim de başlıyor.
Eğitim.
İlçe danışmaya geçiyor.
Evet. Değerli arkadaşlar, bu toplantıyı biraz daha farklı, biraz daha donanımlı şekilde inşallah bu toplantımızı tamamlayacağız. Bizler AK Parti ailesi olarak, AK Parti gençliği olarak mücadelemizi sürdüreceğiz. Çünkü az önce de söyledim, Türkiye'nin bizlere ihtiyacı var, sizlere ihtiyacı var, AK Parti'ye ihtiyacı var. Çünkü coğrafyamız bir cehennem ateşi içerisinde yanıyor. Bu coğrafyadaki ateşi söndürecek olan hükümet, parti AK Parti. Ülke Türkiye. Çünkü hiç kimsenin ciğeri yanmıyor. Hiç kimsenin içi sızlamıyor. Sadece ve sadece baktığımızda Türkiye bu ateş sönsün diye ateşe benzinle değil, ateşe suyla gidiyor, ateşin hararetini düşürmeye çalışıyor, ateş söndürmeye çalışıyor. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan itibaren değerli kardeşlerim, iyi ve kötü mücadelesi olmuş. Ta Hazreti Adem'den itibaren bugüne kadar devam ediyor. Bizler AK Parti ailesi olarak hep iyinin yanında iyi yapmaya çalışıyoruz. Bu mücadeleyi devam ettireceğiz inşallah. Kötü mücadelede iyinin yanında olmak, haklının yanında olmak, güçlünün karşısında olmak için de bütün mücadelemizi sürdüreceğiz. Güçten yana olmayacağız. Bakınız, sözlerime başlarken de AK Parti ailesinde siyasi devam edeceğiz. Teşkilatlarımıza da gurur duymaya devam edeceğiz. Ben ilçe başkanı iken de Gençlik Kolları Başkanımı yanıma alırdım. Şimdi burada mı aramızda mı bilmiyorum ama benimle siyaset yapan Gençlik Kolları Başkanı'ndan kimse var mı bilmiyorum. Ama benimle beraber yönetim kurulu üyeliği yapan çok değerli Ahmet Hocam burada sırada yanımızda otururdu. Gençlik Kolları Başkanımızı yanımıza almadan biz toplantıyı başlatmazdık. Sağıma ya da soluma Gençlik Kolları Başkanımı alırdım. Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımızla birlikte ana kademe toplantımızı her hafta yapardık. Muntazam şekilde, her hafta düzenli bir şekilde yapardık. Ve çok değerli Gençlik Kolları Başkanımızın Allah sizi inandırsın bir dediğini iki yapmazdık. Öyle bir teşkilatçılık yaptık, öyle bir siyaset yaptık, öyle bir ilçe yönetim kurulu üyeliği, öyle bir ilçe başkanlığı yaptık. Bundan dolayı da keşke o gün bizimle beraber Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yapan bizim başkanlığımızda o görevi sürdüren arkadaşlarımızdan birkaç tanesi de burada olsaydı da sizlerle bu konuları sizlere anlatsaydı.